Günaydın herkese, merhaba. Günaydın diyorum çünkü sabah saat yedi ve biz yoldayız. Nereye gidiyoruz?
Neden gidiyoruz önce? Bence o soruyu sormak lazım. Şimdi size çok güzel bir e, püf noktası söyleyeceğim. Eğer eşiniz hamileyse ve son haftalardaysa onu üzmemek için güzel güzel sürprizler yapın. Mesela şu anda tam iki buçuk saatlik yolu bir kahvaltı uğruna harcadığımı belirtmek istiyorum. Kocaeli'nin Yuvacık Barajı'na gidiyoruz. Orada Instagram'da herkesin gıptayla baktığı, sürekli ben de gideyim, ben de gideyim dediği Marangoz Kafe miydi?
Evet.
Evet. Zaten böyle şeyler hep senden soruluyor biliyorsun. Değil mi?
Evet, şu anda Marangoz Bahçe Kafe'ye gidiyoruz kahvaltı yapmak için. Kahvaltısı çok meşhur. Aslında kahvaltıdan ziyade ortam çok güzel.
Serinin adı Değer mi serisi olsun. Şimdi Yuvacık'a herkes gitmek istiyor. Çünkü çektiğiniz görüntülerle insanları kıskandırıyorsunuz. Oradaki kafedeki meşhur salıncakta. Gerçekten böyle çevre illerden o salıncağa gidilmeli mi? Değer mi buna diye bir seri yapalım. Ben kendimi bu yolda harcıyorum gördüğün gibi. Görüyorum. Abone olmuyorsunuz. Sevgili Yuliler, neden abone olmuyorsunuz? İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Önce abone oluyoruz, sonra izliyoruz. Değil mi Arzu?
Evet.
Hadi bakalım. O zaman
O zaman iyi seyirler. Biz yola devam ediyoruz.
evet, yaklaşık iki saat boyunca mesafeden sonra Yuvacık Marangoz Bahçe'ye geldik. Gelir gelmez şöyle bir manzara karşılıyor sizi. E, alıcınızla oynamayın. Gerçek bir manzara. Evet. Gelir gelmez daha kahvaltısını yapmadan Arzu Çelik burada. Ne yapıyorsun?
Sallanıyorum.
Görüyoruz onu zaten. Nasıl?
Evet, kim?
Değer mi iki saate?
Kesinlikle değer.
<laughs> Şimdi bunun böyle vlog olur mu ya?
Evet, manzaramız bu arkadaşlar. O zaman şimdi bir kahvaltıya geçelim. Bakalım kahvaltısı nasıl buranın. Evet, işte meşhur kahvaltımıza geldik. Nasıl, beklediğin gibi mi?
Evet, çok güzel. Şimdi manzaraya karşı çayımızı içip kahvaltımızı yapabiliriz.
Bu standart bir kahvaltı. İşte yanında neler veriyorlar? Mıhlaması var, patatesi var, yumurta var.
Sıcak olarak aynen börekler de var ama ekstra isterseniz sucuklu yumurta, menemen de getiriyorlar.
Burayla ilgili dürüst, doğru yorumlarımızı söyleyeceğiz. Bakalım Arzu buraya beni getirdiğine değmiş mi? Şimdi ben fikirlerimi söyleyeyim öncelikle. Kesinlikle değmedi. Kesinlikle değmedi. Bir kahvaltı malzemeleri hazırdı. Hani bir organik bir şey göremedik orada. Zaten ben böyle çok malzemeli kahvaltılara karşıyım. İsraf geliyor bana ama bu burada organik bir şey görmek istiyorum. Mesela ben senin hala aç olduğunu düşünüyorum. Senin e, burayla ilgili görüşlerini çok merak ediyorum. İzleyenler de çok merak ediyor bence. Neler söyleyeceksin bize?
Açıkçası kahvaltı beklediğimden daha düşüktü. Yani düşüktü şöyle, çeşit çok yoktu. Abdurrahim'in aksine ben tam bir peynir gurmesi olduğum için ve peynir hastası olduğum için mesela daha çok peynir çeşidi görmek isterdim. Ee, ama çay gerçekten çok güzel. Bunu geçemeyeceğim.
Çay güzel.
Çay güzel, demlikte geliyor. Hem de altında ısıtıcısı da var. Sıcak sıcak bol bol içebiliyorsunuz. Ee, onun dışında Abdurrahim'in dediği gibi kullanılan malzemeler organik değildi. Hepsi hazır. Reçel vesaire hepsi hazırdı. Şimdi gelelim buraya gelmek değer mi? Şöyle, manzara evet gerçekten güzel. Ama o kadar saat yolu buraya bu manzarayı görmek için e, gelip burada kahvaltı için değmez diye düşünüyorum. Burada e, bizim bulunduğumuz alan kapalı bir alan. Ailenizle birlikte geldiğinizde evet çok e, bence böyle olması daha iyi.
Özel bir alan.
Bunlardan üç tane var. Kapalı alan burası. Ailenizle geldiğinizde daha rahat edersiniz. Biz şu an çok rahat bir şekilde konuşuyoruz. Kapımız kapalı, manzaramız açık. E, saygı, tevazu, hoşgörü. Üç tane var. Ee, sonra biraz ilerisinde çimen denilen masalar var. Onlar piknik masası tarzında. Orası da güzel. Yine manzara aynı şekilde. Biraz ileride de balkon denilen masalar var. Ee, onlar biraz daha böyle iç içe, birbirine yakın. Ee, biz aslında ilk balkona sanırım rezervasyon yaptırmıştık ama sonrasında rica ettik, bizi buraya aldılar. Ee, ve özel masaları Zümrüt var. Ama Zümrüt her zaman açık olmuyor. Belli saatlerde açıyorlar çünkü üstü açık ve güneş aldığı için. Ve tabii ki vazgeçilmez salıncak var. Salıncakta zaten görüntülerimizi gördünüz. Nasıl rezervasyon yaptırabilirsiniz? E, kendi siteleri var. Kendi sitelerinden rezervasyon yaptırabilirsiniz. Orada masaların fotoğraflarını ve e, boş olan saatleri görebiliyorsunuz zaten.
Onun dışında zaten cep numaraları Instagram adreslerinde var. Oradan da arayarak rezervasyon yaptırabilirsiniz. Şimdi bu barajın etrafında bir yürüyüş parkuru var. Ee, oraya gideceğiz. Aşağıya doğru bir yol iniyor. Oradan yürüyüş parkuruna gidip biraz tur atacağız.
Okey. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur şu anda. Yaklaşık beş dakika mesafede marangoz bahçeden çıktıktan sonra burada bir yürüyüş parkuru var.
Dikkat et, dikkat et, ayağın kayar.
Yeşilliklerin içinde çok güzelsin.
Burası çok güzel, cennet gibi yani.
<laughs> Ne yaptın?
Evet, çok güzel bir günün sonuna geldik. Gerçekten bu...
Çok mu güzeldi? E demin diyordun değmez diyordun.
Hayır, hayır, burası çok güzel ama. Yeş- evet, yeşillik, orman.
Yürüyüş güzeldi.
Bir de biz Abdurrahim'le böyle doğayı çok sevdiğimiz için böyle yerler bizi çok mutlu ediyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hayır, niye öyle tutuyorsun? Çatal pasta tutuyorlar ya böyle düğünde.
Ama şey, sen hep e, kamerayı tuttuğun için böyle biraz zor oluyor. Şöyle.
Peki. O zaman videomuzu izlediğiniz için şöyle teşekkür ederiz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Abone oluyorlar ve videoyu beğeniyorlar.
Sonraki videoda neredeyiz biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Bakacağız ama yani illa bir yer buluruz bence. Değer mi değmez mi serisi devam etsin o zaman. Hayır, öyle demiyorlar. Devam etmesini istiyorsanız altına yoruma yazmayı unutmuyorsunuz.
Hayır, şey, beş bin like gelirse devam edecek.
beş bin like'tan aşağısını asla asla.